Öyle bir zaman gelecek ki günaha düşmeden geçim kazanılamayacak diyor. Allah Allah! Günaha düşmeden geçim kazanılamayacak. Şimdi hakikaten, hakikaten yalandan, dolandan, efendim, rüşvetten, faizden selametli bir iş tutturayım desen çıkamıyorsun içinden. Pazarlamacı geliyor. Ne var? Bak diyor, ben seni tercih ediyorum ama anlarsın diyor yani. Bu da bize fetva soruyor. Ne olacak? Hocam diyor işte diyor bu diyor büyük bir pazarlamacı diyor. Ben buna şey elektrik malzemesi satacağım diyor. Fakat diyor işte bu adam alışmış diyor. Şimdi diyor büyük de bir mal var burada diyor. Milyarlar konuşuyor ama buna da görmek lazım diyor. Bizden fetva soruyor. Nasıl göreceğim? Onun patronun haberi var mı ondan? Yok. Oraya gidiyor söylüyor mu ben bundan da bu ayrıyetten alıyorum hediye diye? Yok. Veyahut da onun için bu, bu şeyi düşük tutuyorum diyor mu? Yok. Ne oldu? Küllün haram. Adama bu sefer e peki de ben sana fetva veremiyorum. Niye veremiyorum sana? Rüşvet ne zaman olmaz? Rüşvet hakkını alırken olmaz. Mesela bu arsa senin mi? Senin. Nereden kaldı? Babandan, dedenden. Tapun mu var? Var. Veyahut da senedin var, zilyedin var, neyin varsa. Senin mi buna? Senin. Allah şahit, kul şahit. Peki. Gelmiş birisi ne yapmış oraya? Efendim, araba garajı yapmış. Boş buldukları araziye hemen garaj yapıyorlar. Allah Allah. Sen de geldin adama ertesi gün. Ne var? E bura benim kardeşim. Sen burada niye park yeri yaptın? Çıkar mısınız? Bu da çıkarıyor silah. Okur musunuz diyor. Vurdular adamı da. Dükkanda vurdular. Yükseli Allah şifasını versin. Cemaattan adamı. Adam bir şey yok. Burayı biz aldık diyor. Burayı biraz şöyle bizim arsamızdan çekilir misiniz? Vurdu, vurdular adam. Millet böyle olmuş. E ne yapacak? Mahkemeye intikal ediyor. Mahkemede bilir kişi. Bilir kişi yani yemeği bilir kişi yani. Şimdi bu da ne yapıyor bu sefer? <laughs> Oraya da geliyor, buraya da geliyor. Ne olacak? Adam şimdi fetva soruyor. Buyur. Fetva diyor. Şimdi diyor bu bilir kişi bana diyor ki bu arsa senin, ben biliyorum, ben bilir kişiyim ama ben de ihtiyacım var, sen de bilir kişisin. Ne yapalım, halleşelim diyor. Bu da bana fetva soruyor. Ben de diyorum ki alana haram, verene helal. Niye? Veren neyi koruyor orada? Hakkını. O arsa kimindi? Senindi zaten. Adam senin arsanı gasp etti. Sen de hakkını korumak istiyorsun. Burada rüşvet senin vermen helal mı? Helal. O bilir kişinin alması helal mı? Haram. O çünkü vazifesini yapması lazımdı. O vazifesini yapmıyor, senden para kopartmaya bakıyor. Ha böyle yerde ben sana rüşvete müsaade edebilirim. Neden? Hakkın elinden alınacaktı, hakkını koruyorsun. Ama şimdi Bilmem nerenin bayi, şey, pazarlama satış müdürü gelmiş sana. Diyor ki bak bu kadar dükkan var. Biz seni tercih ettik. Yani sen de bizi tercih et. Demek istiyor. Burada senin o adamdan o malı alma hakkın diye bir mecburiyetin var mı? Yok. O bağlantı senin hakkın mı? Yok. Sahibinin, patronun şunun bunun haberi var mı? Yok. En nihayetinde bu ne olacak? Müesseseye zarar olarak dönecek yani bir şekilde. Ya fiyat kıracak senden, bir şey yapacak, müesseseye zarar gidecek. E ne oldu? Senin burada bir hakkın olmadığı için buna rüşvet vermeye fetva yok. Er rizku alallah, rızık Allah'a aittir, bekleyeceksin. İşte hoca diyor bekleyeceğim de diyor, bak yandaki dükkan dolup taşıyor diyor. Ben de rüşvetten kaçıyorum, böyle diyor, ağzımı havaya açıyorum diyor ya. Ben de sana diyorum ki وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim haramdan sakınır, Allah ona her dardan çıkış kapısı yaratır. Ve يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Allah onu beklemediği yerden rızıklandırır. Ama işte hocam sebepler alemindeyiz biliyor musun? Gelmiyor adam işte. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a güvenir, Allah ona yeter. Ha, kaç lira kazandın bu ay sen? iki milyar kazandın. Yandaki, bak yandaki yediriyor, yirmi milyar kazan. Ne olacak şimdi? Takva devreye girecek. Resulullah ne buyurdu? Günaha düşmeden bol geçim kazanamazsın. Ahir zaman gelecek. Geldi mi geldi. Ne yapacaksın o zaman? Sen takvadan ayrılmayacaksın. Ne olacak o zaman? Öbürü yirmi milyar kazanacak ama on sekizini hastanede harcayacak. Sen iki kazanacaksın ama iki yüz milyon, üç yüz milyon da artıracaksın inşallah. Neden? Allah bela vermeyecek, kaza vermeyecek, musibet vermeyecek, felaket vermeyecek, karın iyi olacak, çocuğun iyi olacak, öbürü sakat doğuracak. Ya ondan sonra bilmem nerelerde çocuklarını gelişimi için yirmi milyar harcayacak, otuz milyar harcayacak. Sen ne karıştırıyorsun be? Haramdan vazgeç, bırak. Takva o.